Merhaba arkadaşlar. Ciddi bir oyun videosuyla karşınızdayım. Gerçekten aradan yani birkaç yıl geçti. Ve harbiden taşaklı bir oyun oynayacağız bugün sizinle. 15 tane bölüm oynayacağım, sonra gideceğim. Öyle yani. Ben çok hoşuma gitti bu oyun. Size de göstermek istedim. Kule yap diyor. Yapalım hocam. Yapalım hocam. Yapalım hocam. Amin. Bu neymiş? Bak. Şimdi şöyle aşıttırmalı. Laps. <laughs> Oğlum çok güzelmiş lan bu. En sevmediğim. Bok gibi, bu ne ya? Hiç sevmiyorum ben bunu. Şöyle. Şöyle. Oh sonunda ya. Oğlum harbi zor ha bak. Bu bölüm harbi zor ya. Bu ne? Nasıl anlayacağım lan ben bunu? Ha, şuraya mı koyuyoruz? Aa, elimi yakıyor. Ha, yumurta. Tamam hocam, sen yumurtasın. Bu ne lan? Anal plug zannet. Tamam, bu soda. Üçgen mi ne bu? Şu bence. Aynen. Fuck yeah.
Salak, yemin ederim geri.
Sen musun? Bak bunu hiç götürmeden tahmin edeceğim. Bu kesin. Bak zaten elimde tutuyorum, fark ettiniz mi? Kulp yani, bu bildiğin kulp. Hadi git. Elime takıldı. Yuvarlak mısın? Oha çok iyi. Oğlum parmağımla araba sürüyorum lan. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Şuna bak. Dong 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 dong. Ha, oynuyor da biliyorum. Oğlum çok sevdim lan ben bunu. <laughs> Dong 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 dong. Dön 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 dön. Dön hocam, dön dön dön. Devam ki. Bak var ya, bu VR'da bir Jenga oynanır. Bir Jenga oynanır. Oğlum nasıl oynayacağım? Çok zor bu. Aha. Abi bu şanssızlık olayını anlatayım ben size bunu yaparken. Yani eve gireceğim ya, iki tane kilit var. Biri şimdi dış apartman kilidi, öbürü de evin kapısının kilidi. Anladınız mı? İkisi de aynı marka, birbirine çok benziyor. Şimdi mesela düşünün, apartmanın içine gireceğim. %50 şansım var. %50-50 biri tutacak, biri tutmayacak. Ben her seferinde ama her seferinde yanlış olanı seçiyorum. Yani üst üste böyle 7-8 kere yanlış olanı seçiyorum. Ve yetmiyor. Eve gidiyorum. Eve gidiyorum. Ev kapısını açacağım ya, onu da yanlış seçiyorum. Yani %50 kardeşim ya. Lan 7 kere de tutmaz mı yani? De hocam. Şimdi bak masa falan <laughs> devrilirse var ya, infial yaratırım onu. Benim yüzümden Quest 3 yasaklanır. Hocam benim ayağa falan kalkmam lazım bunu yapmam için. Şuradan çekeceğim yani.
Çok tehlikeli bir pozisyondayım şu an. Abi çekemiyorum. Hocam çok tehlikeli bir hal almaya başladı. Bunu devirirsem var ya. Hayır. Oğlum bu çok zor. Hadi. Hadi.
Ananı sikeyim senin gibi oyunun.
Allah kahretsin hadi. Huh. Huh, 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 huh. Oldu gibi. Yemin ederim oldu. Yemin ederim oldu. Çok dikkat. Sakın düşme, sakın düşme. Sakın düşme. Sakın düşme. Amına koyarım ortalığı şu an, sakın düşme.
Oğlum sen mal mısın?
Bak bu da sarar ha. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi içeridekileri nasıl alacağız onu düşünüyorum. Yok lan kolay. Gel bakayım. Oğlum ben seni ne ara elime aldım hiç haberim bile yok. Finish. Finito. Hadi bakalım. Ama güzel vurmadım mı sonuncuyu? Bence güzel vurdum diye düşünüyorum. Baksana %100 aldık direkt. Hangisi nasıl tutuyorum bu? He bak. Ben de diyorum elimle alırım. Niye böyle yapıyorum ki? Elim geçmiyor. Görüyor musun? Duvar koymuşlar buraya. El mümkünatı yok, geçmiyor. Gel hocam. Tuttum seni. Şunu da alalım. Ne bu? Nam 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 nam. Hapır hapır yedim. Harika. Harika. Lan. Hop. Lan kasenin arkasında kalmış. Şerefsiz ne yapıyorsun sen orada? AK Parti işareti de yapalım. Bir saniye. AK Parti işareti yapayım dedim. Şu an önüme ampul çıktı amına koyayım. Abi nasıl böyle ya? Buna ne oldu ama? Parmağım götüme girdi.
Sen kimsin?
AK Parti hakkında minik bir şaka yapıyorum. Karşıma ampul çıkıyor amına. Oturdu bak, kırılmıyor, kırılmıyor. Asla 22 yıldır devrilmiyor. Bas hocam. Yanmadı. Kırdık mı? Ne yaptık ampulü? Galiba kır. Aha yandı. Ampulü de yaktık arkadaşlar. <laughs> Ampulü yakarak bu videonun da sonuna geliyoruz. Bence çok eğlenceliydi. Beğenirseniz çok hoşuma gider. Yorum atarsanız daha çok hoşuma gider. Çünkü ben böyle yorumlar okumayı çok seviyorum. Aşırı hoşuma gidiyor. Öyle yani. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.